Hocam chatte birkaç soru var. Hemen okuyayım ben size. Ee, İbrahim Karabi bir not düşmüş. Yarın Zilhicce'nin biri ilan edildi. Hayırlı olsun demiş. Teşekkür ediyorum İbrahim abi bilgi için. Ee, cevap verdiniz mi bilmiyorum ama sallallahu aleyhi ve sellem Zilhicce'nin ilk dokuz gününü oruç tutar mıydı diye bir soru var.
Evet, ona başta o Zilhicce'yi tarif ederken anlatmıştım zaten.
Dediniz. Evet. Hocam e, Hüseyin Selvi abinin bir sorusu var. Ona da cevap verdiniz. E, ufak ufak paralar toplayıp kurban kesilebilir mi diye ona cevap verdiniz.
Hayır. Hayır.
Olmaz. İbrahim abi Kevser suresi ile alakalı sorunuza da hocam cevap verdi. Ee, Ercan abinin şöyle bir sorusu var hocam. Hocam bu yıl hisseler Avrupa...
Oradaki, oradaki soru şu.
Efendim?
E, kurban kesin namazı kılıverin diyor.
Buyurun abi.
E, Kevser suresinde. Oradaki namazı kılın kurban namazı mı bayram namazı
Her ikisi de manayı murattır demişler. Yani Kurban Bayramı günü, yani Kurban Bayramı'nın birinci günü önce Kurban Bayram namazı kılıyoruz. Fesalli li rabbike, namaz kılma venhardan önce geldiği için, kurban kesten önce namaz geldiği için o Kurban Bayramı sabahı, Kurban Bayramı, vacip olan Kurban Bayramı arkasından kurban yani. Ama Efendimiz Aleyhisselam kurbanını kestikten sonra bir de şükür için ayrıca iki rekat şükür namazı kılardı. Yani o ayrı namaz ama ayette geçen Kurban Bayramı namazıdır. Onun için vaciptir zaten.
mı? Bizdeki e, adette e, kurban kesildikten sonra namazını kıl derler, biliyor musun?
O, o iki rekatlık şükür namazı o.
Yani
Bu ayetteki emir o değil. Kurban Bayramı namazı. Kurban Bayramı namazı kılınan yerlerde Kurban Bayramı namazını kılmadan kurban kesilmez. Fıkıhtaki fetva da böyledir. Kurban Bayramı namazı kılınan yerlerde, cemaat olan yerlerde Kurban Bayramı namazını kıldıktan sonra kurban kesilir. Fesalli li rabbike venhar, bu tertibe dikkat çekiyor.
Ercan abi şöyle bir şey yazmış hocam. Hocam bu yıl hisseler Avrupa, Türkiye'ye e, üç yüz elli euro, e, Afrika'ya yüz yirmi euro. Yine bu yıl Afrika'ya üç misluk kurban gidecek. Ancak Türkiye'de kardeşlerimizin evlatları ekonomik kriz nedeniyle kıymanın bile üç yüz elli T L olduğundan, protein eksikliğinden hasta olduğu, gelişim problemleri yaşadığı gerçeği göz önüne alırsak Afrika'ya, Almanya, Hollanda, Belçika gibi esnafı çok olan ülkelerden bu yıl sadece Türkiye denemez mi? Bu yıl her muavenet alan eve iki, iki hisse kurban verilse çocuklar ve aileleri mutlu etsek iyi olmaz mı diye bir soru var hocam.
Olabilirdi artık arkadaşlarımız genel teamül olarak. Çünkü Afrika'daki insanlar da her sene aldıkları için onlar da beklenti içerisindeler.
Onlar da gerçekten fakir. Belki Türkiye'dekilerinden daha fakir. Ben de Afrika'da bir hayli gezip dolaştığım için mesela Madagaskar'da normal ortalama insan ömrü kırk beş, kırk beş yani kırk beş yaşında insanlar ölüyor. yedi, sekiz, on yaşında dişi dökülmüş çok insan görürsünüz gıdasızlıktan yani. Şimdi Türkiye'dekiler bir şekilde Müslüman ama bu Afrika'dakiler çoğu gayrimüslim, Hristiyan olanlar da var. Müslüman olduğu halde fakirler çok fazla. Onun için böyle herhalde bir denge. Oradakiler de bekliyor. Çünkü ben Mozambik'te kaldım. Abdullah abi de orada şimdi. Yani camiler var. İmamlar bir sene gayret sarf ediyor. Kendi mahallelerindeki en fakirleri listeliyor. O listeleri arkadaşlara veriyorlar. Böyle onlara göre pay ediliyor. Ve o fakirler de bekliyor artık bize kurban gelecek. Hatta sıraya geçiyorlar. Hatta et düşmezse atılan böyle kemikleri filan topluyorlar. Yani orada da çok fakir insan var. Afrika bizler için çok önemli. Avrupa senelerce hem sömürmüş ellerinden Kur'an'ı almış hem de kalplerinden imanı almış, ellerinde İncil kalmış, tahrif edilmiş İncil. Yani arkadaşlarımız istişari olarak öyle karar alınca şu anda ben zaten tabii canım Türkiye'ye daha çok ağırlık vermek lazımdı desem de artık geçti yani o. Ama denge içinde öyle olmasında fayda vardır. Keşke gücümüz çok fazla yetse hem Afrika'daki insanların hemen hemen her muhtaca ulaşabilsek, Türkiye'de hepsine ulaşabilsek. Eğer Efendimiz gibi yani ömrümüz sayısınca gücü yetenler kurban verirlerse herhalde bu işte olur yani. Evet.
Hocam cinayet kurbanı sadece Mekke'de mi kesilmelidir, başka yerlerde kesilebilir mi?
Kesilemez. Çünkü o ibadetin yapıldığı harem sınırları içinde kesilmesi lazım. Başka yerlerde o kurbanın bütün mezheplerin bunda ittifakı vardır. Cinayet, yani o ihramdayken cinayet denen, eğer kurban kesme gerektiren cinayetler işlediyse onları para olarak da veremez. Mutlaka hac harem sınırları içinde o kurbanın kesilmesi lazım.
Bizim memlekette adına vacip kurbanı kesenler kurban namazı diye iki rekat namaz kılarlar.
Sesiniz kesiniz, sesiniz bir ara kesildi, tam anlaşılmadı cümle.
Böyle bir namaz var mıdır? Nasıl niyet edilir?
Tekrar edebilir misiniz?
Bizim memlekette adına vacip kurbanı kesenler kurban namazı diye iki rekat namaz kılarlar. Böyle bir namaz var mıdır? Nasıl niyet edilmelidir?
Şimdi öyle bir ayrıca namaz yok. Ancak Kurban Bayramı namazı var. İşte güneşin doğmasından kırk beş dakika sonra kılınabilir. Cemaat halinde kılınıyor. Dokuz tekbir ile e, vacip olan Kurban Bayramı namazına diyoruz.
O ayette fasalli Efendimiz önce kurban bayram namazı kılmış, arkasından da kurban kesmişler ve arkasından da iki rekat şükür namazı. Bu var yani. Onun dışında ayrı bir namaz o nedir? Dinde öyle bir namaz yok ama ne anlatmak istiyor onu çok fazla anlayamadım.
Hocam kurbanla alakalı iki soru kaldı, onu da okuyayım. Önceki yıllarda vacip olduğu halde kurban kesemeyenler sonraki bayramlarda kesmediklerini kaza olarak kesebilirler mi?
Bir daha okuyun.
Önceki yıllarda vacip olduğu halde kurban kesemeyenler sonraki bayramlarda kesemediklerinin kazası olarak kesebilirler mi?
Hayır, kurbanın, kurbanın vacip olduğu için vacibin kazası yoktur yani. Ama ertesi sene onun vacip kazası değil de, vacibin kazası değil de daha fazla kurban kesebilir. İlla kurban bir tane kesilecek diye bir şey yoktur. Yani isterseniz yüz tane kesin, isterse bin tane kesin. Ama o geçmiş kurbanın vacibin kazası olmaz. Yani vacibin kazası diye bir şey bahis mevzu değildir. Şimdi burada bir şey daha söylemek istiyorum. Bizim Türk örfünde şöyle bir anlayış vardır. Bir ev bir tane kurban keser. E, en münasibi erkeğin kesmesidir. Erkek keser her sene, yani o niyet eder. Bazen erkek coşar, ulan hanıma haksızlık yaptık. Bu sene de hanım kessin der yani, fedakarlık yapar o. Böyle değil. İslam'da erkeğin de mal edinme hakkı vardır. Hanımın da bayanın da mal edinme hakkı vardır. Onun için hanımın nisap miktarı, kurban kesme nisabı miktarı malı varsa kadın kurban kesecek veya vekaleten kestirecek, neyse erkek de kesecek. Hatta akil bali olma meselesi üstünde bile fıkıhçılar bir hayli ciddi konuşmuşlardır. Akil bali olma şartı bile aranmamıştır. Mesela çocuk daha küçük ama babası ölmüş, ona servet düşmüş. Ama çocuk daha veya deli, tımarhanelik ama servet düşmüş ona mirastan. Ve velileri onlar için bile kurban kesmelidir yani. Onlar bile kurban kesmelidir demişlerdir. Onun için gücü var, vacip, e, seferi de değilse onun kurbanı vacibi terk etme günahına girmiş olur. Ertesi sene yine bol kesebilir ama o vacibin yerine geçmez.
Hocam Yusuf Bey bir soru sormuş. Anladığım kadarıyla şöyle: hapishanedeki abi ve ablalarımız kurban kesmeli midir? Üzerlerine düşer mi anlamında galiba.
İşte onlar şimdi hür değildir ama maddi imkanları varsa, Vekalet vererek de kestirebiliyorlarsa tabi hürriyet şartı çok hafife alınmıştır. Yani çok durulmamıştır mezhepler üzerinde. Onun için hapishanede olanların, tekrar edeyim, maddi güçleri varsa ve vekalet vererek de kestirebiliyorlarsa vaciptir onlara kurban kestirmeleri gerekiyor.
Yani normal e, vekalet alma yollarıyla vekaletler alınabilir ve kesilir.
Tabi vekaletleri alınır, zaten avukatı geliyordur. E, vekalet verecek. Avukat da gene kim kesiyor onu ona vekalet verir. Vekil vekalet vekal, vekil olan bir başka vekalet tayin edebilir. Zincirleme on kişiye kadar isterse vekalet üstüne vekalet verilebilir ve maddi imkanları varsa vekaletle kurban kestirmelidirler.
Hocam chatte
Vekaletin hocam hükmü, affedersiniz. Vekaletin hükmü nedir?
Vaciptir. Vaciptir.
Vek- vekil vekalet meselesi öyle mi?
Ya ben kesemiyorum, siz benim yerime keseceksiniz. Ben Nevzat abi size vekalet verdim diyorum, siz de kabul ettim diyorsunuz.
Allah Allah. Yani niyetle niyet yetmiyor mu hocam orada?
Tabii. Niyet yetmiyor. Dille de kabul ettim demeli.
Hmm.
Sadece burada şey şudur. Mesela biz bir aile ortamında veya mahallede akrabalar olarak on tane koyun aldık. Hepimiz ben filan koyun aldım, o filan koyun aldı. Herkesin belli. Ama akşam veya birkaç gün onlar o bağışlayın ahırda karıştı. Benim hangi koyun benim diye belli değil. Ben başkasının koyununu kestim. O başkasının koyununu kesti. Karışsa bile bu kurban geçerlidir yani. Vekalet verecek.
hocam chatte başka sorular var ama e, sorular çok.
Yani özür dilerim, kısa bir şey söyleyeceğim. Mesela şimdi benim adıma verilen parayla gidiyorlar diyelim Mozambik'in, Mozambik'in ta kuzeyinden kamyonlarla, büyük organizasyon o yani, kurbanları getiriyorlar diyelim şehre. Ee, benim hangi kurban benim değil, ben oldu belli değil. Yani sıradan okunara kesiliyor artık. Onların hepsi geçerlidir. Yani kurbanların karışması diye bir şey bahis mevzu olmaz ama vekalet olacak. Vekalet alınacak, verilecek, mazi sigasıyla da söylenecek.
Hocam chatte kurbanla alakalı sorular bitti. Diğer sorular var ama o sorulara cevap vermiyoruz. Çünkü diğer sorularımız var. Ee, Feyyaz Bey buyurun. Eğer kurbanla alakalıyla sor, sorunuz lütfen alalım.
Kurbanla alakalı abi.
Buyurun abi.
Ee, Necdet Hocam'ın e, acaba rastlamış mıdır?
Buyurun.
Ben bir kurban bahsiyle ilgili bir yazı okuduğumda Peygamber Efendimizin e, Hazreti Fatma'ya kurban e, kestiğini, kesip kesmediğini soruyor. O da evet diyor, ben e, kestirdim. E, peki sen gördün mü diyor kesilen kurbanı. Hayır görmedim diyor. Senin için kesilen kurbanı git gör diyor. Böyle bir hadise rastlandı mı? Rastladınız mı hocam?
O akika, akika kurbanı o Fatıma validemizin Yani çocuk doğunca yedinci gün olması müstahaptır ama e, daha yaşlıyken, yaşlıyken de kesilebilir.
Ee, Evet.
Hatta babam benim için kesmemişse ben elli yaşına geldiğim zaman da kesebilirim. Akika kurbanıdır o. Akika kurbanının vekaletiyle kurbanın vacip olan Kurban Bayramı'nın kurbanı arasında elbette fark vardır. Efendimiz vekalet vermiştir ve kurban kestirmiştir yani. Akika kurbanı o. Bu akika zaten çocuğun başındaki tüyler demektir lügat manasıyla. Ee, akika kurbanı o yani. Vekalet verecek. Efendimizin illa başında veya kurbanda vekalet verenin kurbanı kesilirken başında bulunması şart değildir.
Tamam hocam.
Telef, telefonla da vekalet verebiliriz.
Teşekkür ederim.
İlla başında bulunması şart değildir. Ama başında bulunursa onun da niyet etmesi, tekbir getirerek kesenle beraber onun da tekbir getirmesi, bunlar evla olan, müstahap olan şeylerdir.
Teşekkür ederim hocam.
Evet.
E, hocam zarfın üstüne yazarak vekalet veriyoruz. Sözlü değil, böyle vekalet olur mu diye bir soru.
Tabi olur. O da onu kabul edecek.
Abdülkadir hocam buyurun.
<clears throat> Allah razı olsun hocam. Şimdi bir e, aile büyüğü çocukları ve torunları için Afrika gibi bir yere bir toplu bir para gönderse, bunu bizim bu listedeki isimler için kesiniz dese e, çocukları için de vekalet verilmiş olur mu?
Tabi çünkü çocukların velisidir baba. Ee, o,
Ama çocuklar akıl bülûğ yani. Çocuklar büyük bir kimse.
çocuklarına diyecek ki siz de filana vekalet verin diyecek. Onları da haber edecek. E, vekalet verdim dedirtmesi gerekiyor. İyi olur yani ama fakat bazıları bu vekaleti ağızdan çıkmanın üstünde çok durmuşlar yani. Yani çocuklarına mesela ben diyelim ki Halim var diyelim Mozambik'te, vekalet verdim diyorum. Hanıma diyorum ki Halim'e vekalet verdim de kurbanını kesmek. Çocuklara diyorum ki Halim'e kurbanını kesmek için vekalet verdim de diyorum. O da
Evet, ona
Evet, buna cevap veriyorum.
Kadir abi diyor ki çocuk büyük diyor. Büyük olduğu halde diyor o vekalet vermesi gerekir mi?
vekalet verdim, vekalet verdim demesi lazım.
Ben söylesem yeter mi diyor.
Geçmiş zaman kipiyle.
Anlaşıldı hocam. Allah razı olsun.
Ancak ancak mesela ölmüş olan anneniz, babanız veya dedenize vekaleten kesiyorsanız onların vekalet vermesi mümkün değil. Siz onların adına vekalet vereceksiniz. Yani annemiz babamız adına da vekaleten kurban kesebiliriz.
Anlaşıldı hocam.
Vacip diye de niyetlenebiliriz. Müstahap diye de veya nafile diye de niyetlenebiliriz. Çünkü Hazreti Ali Efendimiz vefat edeceği ana kadar her sene bir tane Efendimiz'e vekaleten de kurban kesti. Efendimiz zaten öyle tavsiye buyurmuşlardı yani.
Hocam kurbanla alakalı son bir soru var. Akika kaderi etkiler mi? Akika kesilene kadar çocuk rehindir'i açıklayabilir misiniz?
Bilmiyoruz. Yani kaderde biz neyi yazıldığını gelecekle alakalı kaderin hakikatini de bilmediğimiz için, ama şöyle düşünelim, o çocuğun baş göz sadakası demektir o. Nasıl yola çıkarken başımıza ne geleceğini bilmiyoruz ama gelmesin diye sadaka veriyoruz. Belki o onu engelliyordur, onu da bilmiyoruz. Orada öyle bir incelik var yani. Kaderimizde ne olduğunu bilmiyoruz ama Efendimiz çocuğun baş göz sadakası, sıhhat sadakası olarak veril, yapılmasını tavsiye ettiği için herhalde başına gelecek belalar gelmiyor. O zaman kader değişiyor mu değişmiyor mu onu bilmeyiz yani. Burada şöyle hatta de daha derinleşmiş, derinleştirmişler. Kurbanı kestik. Çocuğumuzun sıhhatine tefeül ettik. Kestik akika kurbanını. Bazılar demişler ki kemikleri mafsallarından ayırtılmalı. Kemikleri kırılmamalı. Çocuğun kemiklerinin kırılmamasına tefeül olsun diye demişler. Gerçekten çocuğun kemiği ben akika kesmeseydim kırılacak mıydı? Onu da bilmiyoruz ki yani kader ne kadar değişiyor. Ama sadaka belayı def eder de ne anlıyorsak yani kaderle bağlantılı olarak bu mevzudan da o manaları anlamak lazım diye düşünüyorum.
Hocam büyükbaşa yedi kişi ortak olmanın kaynağı e, diye bir soru var.
Çok var, hadislerde var, çok var. Yedi kişi hissedar olabilir ama bir kişi de kesebilir. Ben yedi kişilik hisseyi tek başıma keseceğim diyebilirim. Hatta o niyette alsam, ben sonra ya gel biz de senin şeyine ortak olalım deseler, dört kişi, beş kişi, ben tek başıma kesmeye niyet ettim halde yedi kişilik bir danayı yani bir danayı tek başıma. Daha sonrakiler gelen ortakları da hissedar olarak kabul etsem, kendim de bir hissedar haline gelsem yine o dana kurban olarak kabul edilir.
Ergün Bey el kaldırdınız ama kurbanla alakalı sorunuz mu var? Buyurun.
E, kurbanla alakalı. E, ben e, Allah kabul ederse bütün e, kendi akrabalarım, e, torunlarım, e, yeğenlerim adına nafile kurban kestiriyorum.
Tamam.
E, tabii bunlardan haberdar edemiyorum hepsini de. E, benim niyetim onların baş...
Hayatta, hayatta olanlar.
Evet, hayatta olanlar.
Keşke haberdar etseniz onlar da vekalet verdik deseler ama nafile olduğu için
Bir de e, ulaşamıyorum, ulaşamıyorum. Ulaşamıyorum hocam. Ulaşamadığım için e,
nafile olduğu için bir mahsuru yoktur herhalde. Vacip kurban değil.
evet, nafile olarak kestiriyorum. Allah e, niyetim de şöyle, Rabbim e, onları musibetlerden de korusun düşüncesiyle.
Niye, niye beni korumasın Cenab-ı Hak?
Siz de korusun hocam.
E, o zaman kurban kestir benim adıma da. Ben de sevap kazanayım. Patron adamsın.
İnşallah hocam.
Söz aldın
Bu sene söz.
Tamam.
başına iş çıkardın abi, görüyor musun? Bak söz aldın başına iş çıktı.
Ya.
<laughs> Olsun.
Ya o onlardan korkmaz.
Bereketli,
Aha adam. Aha adam korkmaz.
bereketli olur hocam.
Tamam. Öpüyorum, sevgilerimi sunuyorum.
Allah.